Evet arkadaşlar, ACEMİ KÖYLÜ olaraktan kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Mayıs 2024 günlerden pazartesi ve bu yılın ilk patates ekimini gerçekleştiriyoruz. Şuradan şuraya kadar neydi ya? Torbanın olduğu yerden böyle şu şekilde patateslerimizi ekiyoruz. Çizgi çizerek. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, üstünü kapadık. Az bir şey de böyle bastık. Şimdi ikinci buraya arkadaşlar eşim görmüş olduğunuz gibi tamam, kattığın yerleri. Ah. Ben çizgisini çekiyorum. Eşim de içine katıp üstünü kapatıyor. Yorum yapınız. Kanalıma abone olunuz. Yeter. Teşekkür ederiz.